Evet canlarım, şeye gidiyoruz. Bugün yirmi beş Ocak. ROCCODAYZ kaç bilmiyorum. Önemi de yok. Efendime söyleyeyim, dağa çıkacağız. Birkaç arkadaşımızı alacağız. Makara kukara olur, sohbet muhabbet. Tüm gezegenlerin şey yaptığı gün bugün. Biz de dışarıda belki görürüz diye dışarı çıkıyoruz. Hafıza kartı, profesyonel makine ve tripodumu aldım. Video çekeceğiz bugün. Kombinimi de söyleyeyim. Bu arada pederin arabasını çaldık. İsteyince vermiyorlar bize bazen. Tişört Adidas, bu Puma. Bu mavi cins düşünce bunu yırttım birader buradan. Bunu diktirdik. Ayakkabılar D C Shoes. Fakat Rocco'nun özel tasarımı çıkmıyor bunlar da böyle. Böyle kalıyor ömrünün sonuna kadar. İşimizi kaliteli yapıyoruz efendim. İnşallah beni güzelce görüyorsunuzdur, görmüyorsunuz diye bu ışığı da açayım. Böyle konuşacağım size artık. Denzi'yi alacağım. Sonra Kaanlara gideceğiz. Sonra bu ibneleri toplayıp dağa çıkartacağım. Dağda video çekeceğiz efendim. Deniz alınınca video başlayacak tekrar. Görüşürüz.
Hey! Hey!
Bu arada gerçekten çok fazla şey konuştuk. Açıkçası Nehir'in yaptığı müzikler var. A$AP Rocky Avge'den şu an bazı dosyaları alıyormuş.
Gel hadi.
Haberiniz olsun yani, yapıyorsanız müzik falan. Tamam tamam geliyoruz biz.
Yukarı mı çıkalım?
<laughs> Yukarı şey e, ROCCODAYZ çekiyoruz da ortam müsait değilse müsait hale getir. Saçmalık bir ROCCODAYZ çünkü bu saat. Neyse bu çocuk da yani dedi yapalım dedi artık dedi. Bunları dedi oraya atalım. Oraya atacağım müzikleri dinletti. Ben size dinletmiyorum. Neden derseniz hak ettiğinizi düşünmüyorum.
Hay amına koyayım. Gemlik bunu hak etmiyor.
Yerin bazı pimpirik tripleri var. Diyor ki ha, belli bir noktadan sonra diyor yapacağım falan.
Private abi.
O onun özel hayatı olduğu için benim pek söz hakkım yok. Olanlar orada, olmayanları da öbür taraftan ben size ara sıra böyle kaçamak kaçamak sokmaya çalışıyorum araya. Çok özel istiyorsanız girin Spotify Denzi takip edin. Elbet oraya gelecek hepsi yani işin sonunda. Çok konuştum.
Hı.
<laughs> Çok konuştum gerçekten.
Hı.
Bu da bizim var ya kafamızın etini yedi. yirmi beş Ocak yirmi beş Ocak gezegenler sıralanıyor gezegenler. Sen bu tarz şeyleri çok bilirsin efendim.
Arkadaşlar çok da matah bir şey değil yani. Her zaman denk gelinen şeyler bunlar. Ee, o gezegenler falan da çok fazla gözükmeyecek. Teleskopumuz olsa çok güzel olurdu. Ama teleskop, teleskop yok yani bizde.
Kameranı da almamışsın.
Kameramı almadım. Kameradan da olacak iş değil. O onun yakınlaştırılmasıyla olacak bir iş değil yani.
Sikim Sonic işler ya. Bir de habire denk geliyor, her yıl oluyor böyle. Evet. Aynen. Yo. La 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 mi.
Epete besta kantaka taka.
Aa.
Tepete taka testaka. Elindeki zıvanı ve cüzeme taka taka. Semarebata tabako.
Geldik.
Bu kadar da arkadaşlar rap müzik şovumuz. Merhabalar. Kaan Aydın F.
Halılar falan.
Halı'nın atölyesi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Katıftın atölyesi burası.
Merhaba.
Kedi.
Selamünaleyküm.
Kedi. Kedi var mı?
Size de selam.
Oğlum sen köpekçiydin normalde. Kedi kokuyor.
Aga bir tanesini öldürünce üç tane kedi aldım.
Evet. Burası özel alan. <laughs> Ne?
Orası biraz.
Adı ne hocam?
Hocam bu neydi likör? Şey neydi? <laughs> Sana likör, likör kanka o.
İlker. İlker.
Fuzuli diyor bu.
Fuzuli diyorum ben buna.
Bu Nalan sokak kedisi. Bir tanemiz var, o biraz ihtiyar, orada yatıyor. Seviliyor.
Miau. Mır mır.
Sekse bile açıklar.
Ya kedilerle biz bunları yapmıyoruz.
Ben yapmıyorum. Senin için dedim zaten. Sana bir öneri.
Sana çarptım.
Tarzın olduğu için.
Fuzuli ne yapıyorsun lan?
Tarzım. Hayvan seksi.
Bu arkadaş da
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Valla biraz açım aslında ben ya.
Tamam.
cümleten merhaba. Burası Katuf'un atölyesinin mutfağı.
Evet.
Çok. Hocam annemle aynı şekilde yapmış. Annemle aynı şekilde yapmış.
Yapmış ama bayağı yapmış bir de yani oğlum.
Sen mi yaptın?
Hayır. Ama elimin lezzetini geçirdim.
Ma elini mi soktun içine?
Evet. Daha yeni yıkadım. Tırnak aralarım biraz şey olmuş oluyor.
Kıyma.
Evet.
Çok iyi.
Aç mısın?
Değilim.
Tamam.
Çok ufak tadım.
Tamam. Ben
Tadım tapa. Ben atölyeyi göstereyim size arkadaşlar. Ben de evi ilk kez geziyorum.
atölyeye dur o zaman. Ben yardımcı olayım sana. Sağ bir daha sağ.
Atölyemiz az kalsın çok saçma.
Burası benim yatak odam ama aynı zamanda.
Burası Kaan burada yaşıyor. Kasnak yuvarlandı, elek oldu.
Abi bak bak.
Eski ablalar melek oldu.
Bak siktir.
Pıtı.
Biz bu işin
Hey yo man.
ithalatını, ihracatını,
Haydi. Oğlum ben yere serilecek adam mıyım lan? Hayvan herif. Ananı arvadını.
imalatını yapıyoruz.
Arif Işık Halı Kilim
Bunu çok beğendim hocam.
Halı Kilim Travel.
Travel.
Kediler yardım ediyor mu işçilikte?
Bir buçuk, üç. Yakında Rocco Shop'ta, yakında Rocco Shop'ta.
Oğlum hayır, sus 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 salak geri zekalı. Arkadaşlar beş buçuk <laughs> sekiz on iki.
Bir buçuk derken ben kaç yıldır uğraştığımı kastetmeye çalıştım.
Tabi.
Fiyat, o fiyatlara keşke verebilsek. Malum şartlar, neyse. Neyse.
O Scorpion Six o.
Abi evet. Six O Air B X on altı. <laughs> Öyle vurulur mu lan?
Ne yapıyorsun sikeceğim.
İnsan oğlum bu.
Oğlum vallahi billahi sana bir gün mermi atacağım. Bir gün mermi atacağım.
Mermi atacağım.
Burger atın gelin. Buradan yiyin.
E,
Bu çocuğu çok kaşınıyor.
Ayağını sıkacağım senin.
Mermi atacağım.
Bak yakın zamanda harbi bir emanet bulacağım, sıkacağım ayağını topuna.
Bak çok ciddiyim amına koyayım.
Kendini ufaktan yine pazarlı.
İki oldu. Bunu söylediğin iki oldu.
İki oldu. Üçüncüde kaç?
Ve her her benzer düşünüşte bana mermi atma tehdidiyle geliyor.
Bak üçüncüde Üçüncüde gerçekten topuna sıkacağım. Bak.
Bak sıkacağım ayağını topuna.
Umursamam. Sen benim kardeşimsin.
Sen nereden bu? <laughs> Sen nereden buldun lan silah milah? Hayırdır lan?
Sen, sen <laughs> boş ver.
Efendim?
İllegal işlerle mi devam ediyorsunuz hayatınıza?
Yok estağfurullah kardeşim.
Şimdi bu video ihbar olmuyor mu?
Abi, abi emaneti kaptırdım abi.
İhbar olmuyor. <laughs>
<laughs> Bunu koy.
Sanırsam bazı iplikler ve makinelerin çeşitliliğinden dolayı bunun mesafesi.
Evet aga. Ee, yaklaşık yüz elli bin bandında ikinci bir makine aldığımızda
yüz elli bin bandı mı?
beş, beş santime kadar işleme yapabiliyoruz.
yüz elli, he.
Şu yükseklik, o olay dediğin gibi doğru.
Abi işlemede sıkıntı yok. Fakat bak bazı yerlerde bunu çok iyi paraya kırk bin liraya falan satmamız için söylüyorum.
Yamulmalar var. Anladım.
Biz onu konuştuk bu arada. Senden önce Kaan'la bir mevzu konuştuk. Kaan anlatsın sana. Kamerayı kapattıktan <laughs> sonra bir bunu konuşalım yani.
Business.
Bizde oğlum bunlar yok.
Business.
Sen bak dışarıdan bana çok kötü özel. Normalde kamera kapa her şey şeffaf bir şekilde.
Tamam o zaman anlatayım. Ee, efendim.
Biz bunu beş liraya mal ettik.
İnsanlar genel olarak şundan şikayetçi. Çok pahalıya gidiyormuş.
Aga, her şey olduğu yere aittir.
Hani insanlar gerçekten bundan şikayetçi. Bu halılar niye bu kadar pahalı? Başka satıcılar için bunları söylemişler.
Evet, ben
Biz de düşünüyoruz ki ee, buna
Katuftinko Genel Yönetim Merkez Kurul Başkanımız dördüncü kollayan
biz sanat sanat eseri adı altında satarsak istediğimiz fiyata satabiliriz kafasındayız biz de.
Ve sanat aga yani nereden baksan üç günlük bir emek var bir projenin.
Ya kesinlikle sanat ama şöyle bir durum var. Mesela bak sana telefonda konuştuğumuzda şunu dedim.
Tamamlanış süreci üç gün yani.
Bu başka bir tasarım. Bizim tasarımımız değil. Bizim tasarımımız olduğunda olacak bu iş.
Şimdi
Ben bunu diyorum.
tabii sanat olması için bir sanatsal metin
Özgünlük lazım.
Heh.
anlatman lazım, anladın mı?
Aynen öyle.
Senin kendi hissettiğin şeyleri döktürmen lazım.
Heh.
Bunlar sanat eseri, <laughs> ne yapıyorsun ama? Tam sanat eseri değil.
Mesela bu adam
Evet, bazı şeyleri sürümden kazanılacak paraya yapabilirsin. Öbür işlerini de pahalıya verebilirsin.
güzel olmuş. Mesela
Ben aga uzun uzun <laughs> uzun bir süredir inceliyorum top.
İkisi de aynı cümleyi kurdum, fark ettiniz mi? Ne diyeceğimi unuttum. Ha, onu söyleyecektim. Konuşamadım, lanet olsun. Sözümü de böldüm. Evet, insanlara pahalı gelecek abi ama maalesef iyi iş iyi para ve her zaman böyledir. Herkes her şeyi alamaz. Ben de beş yüz liraya baf satıyorum. Herkes alamıyor. Gerçekten herkes alamıyor. Senin işinin değeri üç bin lira dört bin lira değil aga. Ben o yüzden söylüyorum üçe dörde vereceğim diyorum da. En başlarda üçe dörde vereceksin.
Kesinlikle öyle.
O kadar. Tavsiyem de nedir agam? Koyalım benim halıyı. Koyalım hocam. Ya hayvan herif, beceremiyoruz.
Abi sana bunu öğreteceğim ben bak bunu nasıl at.
Aga üç boyutlu olması lazım. Bak.
üç boyutlu zaten oğlum.
Berat var ya, Berat Berber. Bir yapar bunu.
Olay ne biliyor musun? Bak şimdi şurada daha iyi anlayacaksın.
Bak bunda yapmış bu arada. Bak Çiğ'de de yapmış.
Gel buraya. Bak en dip noktadan zaten çıkıyorum. O dediğin olay evet ama farklı bir makineyle çalışabiliyor olmamız lazım. beş dört buçuk santime kadar işliyor.
Gene olmuş.
Şöyle bir yükseklik katıyor. Evet. Bir olay.
Yeter, bunlar da halı yapıyor işte. Alacaksanız ileride alırsınız bir şekilde. Bu güzel olmuş abi bu.
Abi var da yani.
Bu satılır bu. Bu üç bin liraya gider.
Arkadaşlar sadece bu tarz bakmayın. Evlerinize, annelerinize, ablalarınıza, ev hediyesi. Her türlü ürün, halı, kilim, travel.
Oğlum bu da çok güzel lan.
Ben bunu da beğendim.
Yani yanlış anlamayın. İsterseniz siz çil takılmayı seven adamlarsınızdır. Bu tarz bir tasarımımız da var. Lütfen.
Beyaz olsaymış keşke.
Kamera görmüyordur
Morlar.
Bunun amına koydu bu.
ama bu o renk problemi var.
Bu bambaşka bir şeydi de işte.
<laughs> Sen satıcı mısın sen?
Abi bunu açmayayım, telif yeriz.
Ne o? Ha.
Bunu açmayayım, telif yeriz.
O ne?
Ya bırak amına koyayım, ondan mı telif yiyeceğiz ya, bırak.
<laughs>
Ha bunu göster. <laughs>
Bunu hediye dedim.
Bunu ben hediye yaptım zaten.
<laughs> Ha, Sedat Peker'e.
Babama.
Sedat Peker'e de bir atalım ya bir tane. Lan Sülü. Süleyman'ı köpek yapalım, Süleyman'ı.
Mal bu abi. Videodasın.
Olsun. Süleyman köpektir arkadaşlar.
Olası nehir senaryosu.
Sedat Peker abim. Sedat Peker abim. Buradan selam.
Abi adamlar buluyorlar bak, öyle atıp tutmalar, tamam mı?
Karadağ, Karadağ'a geleceğim yakın zamanda.
Ben bu arkadaş
Seviyorsun Sedat abiyi.
Oğlum Sedat abiyi severim.
Neden sevme nedenlerinden özel bir sebep söyler misin hocam?
Abim Aslan Avı videosunda anlattı bunu. İzlemenizi tavsiye ederim. Sedat Peker'in YouTube kanalında buradan <laughs> abone olabilirsiniz. Koyabiliyor mu link?
Bir koyarım senin için.
<laughs> Koy. Sedat Peker'in kanalı burada. Orada anlatıyor Aslan Avı.
Öbür tarafa da koyabilirim ama sen bir oraya...
Bu tarafta olur.
<laughs>
Sedat Peker'in kanalı <laughs> bu tarafta. Abone olun.
Bu gene üç bira fazla içti <laughs> yanlışlıkla.
Kırmızım var daha evde, kırmızı bekliyor beni.
Çok... <laughs>
Forsu var yani. Ama onun ben anasını...
Ya zaten...
bugün Old Town'da oturuyorum. Bir tane lavuk geldi Dominar'la. Gacı içeriden koştu, lavuğun kucağına atladı.
Yani.
Ha.
Ne bile?
Lan geldi geldi. Geldi, kaç kere geldi amına koyayım.
Aha.
Kapat.
Kapatmak yok. Anla artık, yok.
Oğlum izliyordur. Kadın milleti meraklı.
Ey. Ey.
Kaç aga bu Rocco değil?
Oo, bak bu olur.
O da biraz tuzlu ama.
elli iki küsür.
Onun içindeki baharatlar da bundan da.
Tamam tamam olur, bu olur.
Tuzludur, dikkat et.
elli iki küsür ne demek? sıfır elli iki sıfır altı falan.
Bilmiyoruz demek.
Caciki.
Cacık değil mi? Ona göre dök bak.
Öyle mi?
Aga sen niye montunu çıkarmadın amına koyayım?
Ne bileyim.
Beyni bit. Oğlum benim çatalım nereye kaldı?
Senin ananı var ya harbiden ana bacı bırakmayacağım seninle, sülale bırakmayacağım. Tüm sülaleni elden geçireceğim senin. Eninde sonunda.
Aga şarja takalım istiyorsan.
Benim kullanım usulüm var ya.
Lan var şarjı ya. Bu bu arada gazoz ant antibiotik bu ne amına koyayım? Nasıl bir gazoz bu lan? Zaten ilk defa gördüm şişeyi. Baksana şişeye.
Markası Legazoz aga.
Böyle bir gazoz var mı?
Legazoz.
Abi böyle erkek yemeği böyle oluyor işin sonunda. Ekmek yani.
Bilmiyor ki.
Markete bunu ben <laughs> zorla çıkartıyordum.
Yörüklüde.
Aga ben direkt hiçbir şey almıyorum mesela. Çeşmeden çeşmeden su içiyorum.
Manastır'da BİM nerede?
Manastır'da bizim, bizim evin orada mı? Nerede? Ne yapsın?
Aga sen yemek yapmaya falan üşeniyorsun Nehir.
Evet. Nefret ederim.
Sen ölürsün yakında bak. Dalga geçmiyorum. Anan baban ölsün, sen yoksun bu hayatta.
Anam babam ölene kadar bir miktar para yapmış olurum ya.
Kırarım amına koyayım. Parayla olmuyor mu maalesef?
Ya trajik bir ölüm olur?
Ya nereye parayla olmuyor amına koyayım?
Oğlum bak şimdi.
Tutacağım kadın bir tane, yapacak bana yemek. Ne kadar vereceğim en fazla ayda? on beş bin lira, on yedi bin. Ya asgari ücret vereyim ya. Asgari ücret vereyim, gelsin çalışsın evimde.
Asgari ücretle evinde çalışacak.
Evet.
Ben yaparım aga.
Yok, kadın istiyor.
Günde bir saat gelip takılabilir, evet lan.
Evet aga.
Günde bir saat.
Günde bir saat asgari ücret mis gibi.
Evi temizleyecek.
Ha, evi temizleyecek, yemek yapacak, gidecek aga. Ne vardı bizim eskiden öyle bir tane abla.
Man.
Sen aslan mısın?
Ha?
Afrika'da, Afrika'da. Özünde. Babası ve ataları kölelik gördüğü için şu an onun acısını çıkartmaya çalışıyor.
Ya ya ne alaka ya?
Allah'ım. <laughs>
Aga bu lavuk
Güney Amerikalı kardeşim benim.
beş sene sonra overdose'dan gidecek gibi hissediyorum ben.
Efendim abi?
Efendim.
beş sene sonra overdose'dan gidecek gibi hissediyorum.
Nehir mi?
Hmm, müzik yaparken
Babası babası öyle yaptı ya bunun. Söylemek istemiyor musun?
Ben.
Bunun travması o. Tabi. Bunun babası arkadaş diyor nanay gitti güzelim seneler.
Tabii aga. Ama bunu anekdot geçerim yani.
<laughs> Kızcağız oradan çekmemeye çalışıyorum.
Evet.
Ev kendi eviniz mi hocam?
Kiraya. Bu gece mi?
Evet.
Ama bugün yirmi beşi, aynen bu gece olur.
Belki görürüz. Arkadaşlar e, kanalımıza hoş geldiniz.
iki bin yüze Ay bir şey söyle.
Merhaba. Bugün gezegenler altı tane
Ama.
Bunun lütfen bir bilimsel açıklamasını üsturuplu bir şekilde yapar mısın?
hizalanacak. Nasıl bilimsel mesela?
Nasıl bilimsel?
Kaan hemen oku buradan.
Bu gece Merkür hariç diğer bütün gezegenler yörüngesinde dünyadan gözle görülebilecek şekilde hizalanacağı için az sonra dağlardayız. iki bin yüz
Vallahi.
Allah'tan yemin ederim her yorumunda
elli bence çok zor.
Bir sen YouTuber'sın amına koyayım aramızda.
var ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Tek hitabeti sağlam olan sensin yani.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim. yirmi dört sene sonra arkadaşımdan iltifat gördüm. Çok uzun süre oldu. <laughs>
Ay gitti ya, sigara almaya gitti.
Ben sen miyim?
Aptal saptal.
Kapasitesiz herif. Edward diye denen abimizin ufak yaşlarda saçma sapan varlıklarla arkadaşlık kurduğu gözlemleniyor. Bir takım olaylar.
Peki inanıyor musun bu tarz şeylere?
Genelde hayır. Edward denilen abimizin ilerleyen serüveninde hayatındaki bu rastlantılar daha da farklı olmaya başlıyor. Ama araştırmaya başlayacağım yakında. Beyin tümörü var kızın, kız ölecek diyorlar arkadaşlar. Getiriyor kızı, diyorlar ki kızın beyninden sıkıntısı yok, omuriliğinde böyle bir sıkıntısı var, böyle böyle yapın iyileşecek.
Okumuştum bunu.
İyileşiyor kız, düzeliyor. Abimiz Mısır piramitlerinde, Giza piramitleri var ya, oradaki aslan heykelinin patilerinin altında tüneller var diyor. Kayıp Atlantis kıtasının kurtulan insanları Mısır'a yerleşip Mısır'ın yeraltı şehirlerinde yaşadılar diyor.
Sası. Çok yalamış abi herhalde.
Yalamış, bence de yalamış.
Yalamış yalamış normal.
Geçen
Kafayı yemiş asitten.
Normal değil yani.
bir tane lavuk bir tane lavuk dağda kendi build falan yapıyor Türk.
Delirmiş. <laughs>
Evinden yirmi iki kilogram L S D çıkmış aga.
O Muğla'lı lan.
Geçelim. Oğlum problem bu değil. Konumuz Edward amına koyayım. Mısır'da kazı yapmaya başlıyorlar birader. Dediği yerde bulunuyor tüneller.
Allah Allah.
Tabi yeraltı haritası falan çıkartılıyor.
Gerçek mi peki bu?
Gerçek. Son Mısır hükümeti kazıları yasaklıyor.
Allah Allah.
Diyor ki yapamazsınız diyor. Niye diyorlar amına koyayım, hani tüneller diyor devam ediyor, her şeyin sırrı yok diyor, yapamazsınız diyor, böyle bir şey diyor.
Var yani.
Engelliyor Mısır hükümeti. Okey diyorlar, o da bulunuyor.
Vay amına kodumun Araplarına bak.
Çok garip. Sonra birader abimiz diyor ki bin dokuz yüz doksan bir diyor iki bin üç yılları arasında diyor.
Aga ben
Özür dilerim de bunu yapabilirim değil mi? Sen de yapıyor musun? Ha?
yıkıyoruz onu, makineden falan çıkıyor. yüz derece suda yaklaşık bir buçuk saat şey oluyor. Abi sakin ol, sakin ol, sakin ol ortak, ortak, sakin ol, sakin ol.
Oğlum. Seni var ya delik deşik edeceğim. Mermi manyağı yapacağım. Harbi mermi manyağı. Üçüncü uyarıydı bu. Şimdi bir tane makine çözeceğim.
<laughs> Nereden?
Senin topuklarını söylemem.
Söyle. Cezaevinde olabilir.
Şimdi makineyi getireyim mi?
<laughs>
Vallahi topunu açacağım bir tane. Hiçbir şey demez bana.
Oğlum topuk sıkıntı ama sakat kalır.
Hiçbir şey demez bana. Topuk falan yani şey işte girsin çıksın o ayağı.
İlerleyen dönemde böyle bir şey yaparsa hiçbir şey yapmayacağımı söyleyip savcılığa <laughs> şikayette bulunacağım.
Ben şimdiden ilerisi için.
Çaktırmayacağım ama sürpriz olacak. <laughs> Anak. Neyse abi demiş ki iki bin bir doksan bir ile iki bin bilmem kaç yıllar arasında insanların sonunu getirecek felaketin başlangıcı olacak. Dünyanın magnetik ekseninde düzenli sapmalar oluyor ve bu aşırı artmaya başlayacak demişti. Oldu abi bu. Oldu, o da oldu.
Abi e, ben bu tarz insanlara
Çok biliyorsun kodumun bilim adamı seni. Nereden biliyorsun dünyanın merkezinde kayma olmuş? Ne yaran biliyorsun sen?
Sen <laughs>
ya sen de hep, hep sen de hep bu savunmayı yapıyorsun ama sen ne biliyorsun?
Söyle bakalım. Ya sikik. Ben
Sen ne biliyorsun?
o
amına kodumun bilmediğimi söylüyorum işte.
Sen ne biliyorsun?
Ben bilmediğimi söylüyorum.
Müzikten kafayı yemişsin. Sen ne biliyorsun? Ne biliyorsun ne? Ne biliyorsun?
Kaan. Kaan.
Bildiğin şeyi söyle.
Delirtmeyin beni. Cahilleri sizi.
Bildiğin şeyi sen çok mu akıllısın? Sus ulan.
örnek veriyorum oğlum. Adam kahin. Vardır yoktur, bilmiştir bilmemiştir. Ne fark eder?
Bunlardan mı yola çıkacağız?
Bunlardan yola çıkmayacağız. Adamın
Atatürk sizi lanetlesin. Atatürk'ün gazabında yok olur koyayım.
Götünün kılını yer miydin?
Neyi?
Atatürk'ün.
Yerdim. Atatürk'ün götünü kılıyık. Hello.
çok çirkin oldu. Çok çirkin oldu yani.
Allah'tan yayın falan değil yani. Niye böyle hareketler?
Olabilirdi, yayın olabilir. Olsun. Olsun. Atam için canım feda.
Sen yat da ben yatam. Adam buraya gelse seni görecek, kemikleri sızlayacak diyecek.
Sen yat da ben yatan mı? Birlik.
Amına kodumun diyecek.
<laughs> Böyle genç.
Sikerim diyecek, müzik falan diyor diyecek. Memleketin amına koyayım diyecek.
Ne oğlum, Atatürk müzeye gayet de şey bir adam.
İkinci Meydan Muharebesi'nde Nehir arkada bombalara mix falan yapıyor.
<laughs>
Kardeş, mehter.
Mehteran takımı hiç...
Arada ateşliyor falan.
Mehter, Mehter'i hiç duymadınız mı Mehter?
Oğlum düştü.
Duyduk aga.
Ha işte. Ramin o zaman siz.
Şey değil mi? Ceddin dede.
İşte o o mesela Enver Paşa'nın şeyiyle yazılmış şeyler bunlar. Normalde Mehter marşları çok daha farklı.
Peki Kahin'le Atatürk'ün bir bağlantısı ben çözemedim, anlamadım.
Kimdi?
Kahin, Edward bilmem ne.
Ha, Atatürk ayrı aga. Atatürk.
Ben üstümü giyeyim.
Çok komik bu. Onlar için farklı bir şey geldi şu an. Kaçıyor kameradan. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Ee, bugün aramızda bir dişi arkadaşımız da var.
Evet, Kaan'ın kız arkadaşı.
Kız arkadaşı.
Ne amına koyayım?
Senin yüzünden.
Benim yüzümden falan değil, bunlar yaptı bunu.
Seni zorbalayacağım artık. Her videoda zorbalayacağım.
Ee, ondan sonra
Sükunet kim?
Basın bu bir iki kere kapanıp açılıyor, öyle iniyor.
e siz diğer mi?
Belki adamın asansör fantezisi var. Sana ne?
Olmasın okuyayım yani, iki dakikada olmayı versin. <laughs> Böyle mi? Şlops. Ay
<laughs> Yok artık. Öyle kapı mı olur ama?
Allah Allah. Ho, ho.
Arkadaşlar ne yapalım ben? Benim boya yapmaktan uyku düzenim bozuldu biraz, o yüzden uyuyamıyorum. Uyuyamayan herkesi topladım. <laughs> Şey demesinler bunlar pipe.
Termometre. Gece gece
Hey ya. Yok yok, amcık boncuk işlerle hiç alakamız yok.
artık çok yaygınlaştı bu. Herkese met met falan filan da hani bir anlamı yok.
Hala saygımız yok.
Anlamı yok, değişik.
Hala daha saygımız yok.
Ben met kullanmam kardeşim.
Ne kullanırsın?
Kokain kullanırım.
<laughs> Yani bir insanın
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
yok abi. Gidiyorum bakayım, biz bir şey görebildiğimizi sanmıyorum.
Hiçbir şey göremeyeceğiz.
Kesinlikle. Size sohbet videosu falan olsun da izleyin diye attım. Çok saçma sapan görüntüler, çok samimi, <laughs> fazla samimi, gereksiz samimi.
Kapıyı kapatamadım mı?
Kapıyı çekersen kapanır reis.
Anlıyorum.
Kapıyı çekersen kapanır reis.
Of be. Hüseyin can't ball it. Hüseyin don't ball it.
Hüseyin Kempa. Aa, Kuveyt Türk.
Oğlum bunun tehlike anında camı kır bölmesi de vardır.
Kuveyt Türk. Yokmuş.
Hüseyin not Polat.
Hüseyin Kent. Hüseyin Kent Polat.
Of, niye sigara versene? Mersi canım. Hadi bay bay. Doğada açın. Biz geldik arkadaşlar, hava böyle. Bulutlu zaten, benim manita şey demişti. Hiçbir şey göremezsiniz siz diye. Ben bunu otuz F P S alayım mı, siz görün azıcık etrafı.
Ne istiyorsun?
Etrafı görün diye otuza aldım.
Nine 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 nine.
Esiyor. Dışarısı böyle. Şurada radar üssü var. Kaan diyor ki gece gitmemiz gereken bir yer. Bunlar ar- arkada anksiyete geçiyor kız arkadaşıyla beraber. <laughs> Çekeceğim bir şey yokmuş benim burada.
Abi gece.
Biz geleceğiz.
Ama bir ara bence bir gün e, ROCCODAYZ kaçta olur <laughs> bilmiyoruz ama bir maceraya atılalım.
Evet evet.
Amerikanlar bizi falan şey alsın böyle.
Abi şu an değil. Eskiden Amerikan radar üssüymüş.
Gözaltına falan alsınlar.
doksanlı yıllarda.
Tamam, MİT alsın. MİT, Milli İstihbarat, onlar da taşaklı.
Google'da bununla ilgili çok bilgi var.
Nerede?
Aga Google'a inanma. <laughs> Google'a inanma.
Burasıyla ilgili yazan şeyler var yani.
Ama evet, burası gerçekten.
Sen de amına koyayım, ona inanma, buna inanma, şuna inanma, cahil, biz neye inanacağız kardeşim ya?
Ya biraz fazla pimpirik bir çocuksun bazı konularda Kaan. Hak, hak veriyorum ne yere. Yani genelde vermem.
He, biraz pimpirikliğim var canım, onu ben de kabul ederim.
Ya şimdi o bazı konularda benim de pimpirikliğim var.
Yani genelde vermem.
Google'da Amerikan üssü olduğu yazıyor aga. Google'da orada gece giderseniz şu bu yazacak.
Yok, burası gerçekten Amerikan üssü bu arada. Gerçekten Amerikan üssü, o ayrı bir konu.
Evet aga. Evet, Rad Türkiye'deki bir radar üslerinden bir tanesi.
Var yani, o yeraltı dediklerin mevzular da var. O yeraltı tünelleri var yani.
Var aga, zaten bariz gözüküyor. Ben bunu götümden uydurmuyorum.
Aynen.
Bakınca anlıyor.
Onlar ama artık hani salmışlardır.
Döneriz. Ç- aga çok bakımlı.
Ondan bahsediyorum ben.
Aktif olarak kullanılıyor yani, anladın mı?
E bizimkiler kullanıyordur işte. Bizim istihbarat kullanıyordur.
İşte bilmiyorum.
Hem dönelim.
Bizim istihbarat.
Ama ben buranın
Bizim istihbarat
Biz de amına koyayım sanki.
yerlilerine de sordum.
niye dağda peki?
Aga radar diyorlar adamlar.
Ben buranın yerlilerine de sordum.
Gerçi bence de yani <laughs> niye?
Çobana da sordum. Kimse bilmiyor aga.
Burayı kesin bir tane A aldı amına koyayım. <laughs> Aynen.
Yer altında bunker, bunker'da dal, cyber bunker.
O şey vardı ya. Ha, lavuk Nazi üssü oluyor. Ha, Cyber Bunker. Öyle bir şey yapmıştır belki lavuk buraya.
Tabi.
Çok da bu arada saygı duyarım.
Çakmak verir misin?
Şimdi.
Arkadaşlar bir araç geliyor.
Ne aynı?
<gasps> Allah'ım kaç. <laughs>
Biz dönüyoruz, aşağıda çekeceğim bir şey olursa çekeceğim.
Yalnız birisi bize doğru gelmeye başlarsa ben de panik olurum.
Ben
Aga
<laughs>
ağ.
işte ben onu yaşadım, anladın mı?
Ben de panik olurum yani.
Biz onu yaşadık. Ben o yüzden işkilleniyorum amına.
Yiğit yürü, Yiğit diye <laughs> başlarım burada. Amına koyayım valla beni de merak ettirdin Kaan.
Arkadaşlar. Ya ben de merak ediyorum da en fazla üç tane yıldız gözüküyor gençler. Hani bakıyorum buradan kutup yıldızını bile <laughs> göremiyorum amına koyayım, anladın mı?
Harbi amına koyayım. Ay yok lan, ay yok.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şimdi biz bilmiyoruz ki hangisi yıldız zaten.
Sen yıldızlardan daha güzelsin.
Nasıl ayırt edeceğiz?
<laughs> Buradan manitaya da.
Bir de altı tane göt göte sıralar.
Benle yarışıyor mu?
Sanki yarışmıyor aga.
Galiba öyle.
Tamam. Sana güvenmiyorum artık.
Hep ben böyle şeylerde seni tutuyorum a**ayım.
Yok senin.
Aman bulaşma, aman başımıza musibet gelmesin. Hep demiyor muyum sana bunları lan?
Diyorsun.
Galiba öyle diyerek sen benzine çakmağı çaktın. Ondan sonra sulasan ne olur amına koyayım.
Bu ne kadar garip deyimlerim var amına koyayım.
Enteresan.
Anlamadın mı ama?
<laughs> Anladım anladım, o yüzden diyorum zaten.
Anladım.
Ne kadar garip deyimlerim var.
Dağda papatyalara komutanlık yapar.
Ben aga her ben hep böyle.
<laughs> Ayçiçeklerine komutanlık yapacak
Oo.
Baba onu yapacağım.
lavuktan ne bekliyor?
Ay Kaan'ım benim be.
Onu yapacağım.
<laughs>
Bir ayçiçeği tarlası yapıp her yere ayçiçeği ekeceğim ama.
Oğlum ayçiçeği halısı yapsana sen. Al senin imzan ayçiçeği olsun.
Senin logon ayçiçeği olsun, evet.
Ha. Ayçiçeği işte.
Nasıl mutlu oldu bak bak surata bak ama.
Aynen aynen hoşuna gitti.
<laughs> Bugün sizlerle beraber ananas suyu deniyorum. Bubble tea versiyonu.
Fin, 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 fin,
Pipeti böyle sivri adam öldürmek için yapmışlar.
İyi.
Ama ablamın
İyi.
fin, fin, fin.
cebinden elli lira.
Ha?
Ablamın montun cebinden para çıktı.
Bubble'ları kendinden patlamış. Sen ne içiyorsun? Tanıt.
Can switch. Bunun, bu ekşimiş gibi bu arada, böyle bir ne bileyim.
Abi on numara mal.
Biliyorum. Black Ram.
Bugün halı halı videosu.
İcek bıhite çokomoko.
Bu video ev sanki sadece.
Tabii canım, bir s**kim yok yani. Bu ne ne? Ne yani şel, kurşunlu şel. Çok da s*** milletin kurşunlu şel.
Çok küfür ediyorsun. Seninle uğraşıyorum videolarda.
Oğlum milletin s**inde olan nerede olduğumuz değil.
Ya sen de ediyorsun.
Kim oldu? Ne yediğin değil, kimin ne yediğin önemli.
Bence öyle bir şey de değil o kadar.
Sen sen anca ya...
O kadar. Ya bak, bak burada ne?
Kediyi öldürmedin değil mi?
Yok aga ben kışkışladım da.
İnşallah öldürmüşündür.
Kışkışladım gitti biraz ama geri gelmedi.
Burada niye böyle müzikler çalıyor oğlum şeyden, hoparlörden?
Baba pompacılar tribe girmiş.
Çok kötü durumda pompacılar.
Pompacılar.
Mesela bir benzinlik işletsek gece, gece ne müzik çalardın?
Ben mi?
Interhoex, Girizgah, Gold Class.
Çalmaz.
O kadar Spotify'da.
Ha bitti.
Niye yeni şarkı atmıyorsun sen?
Yine bekleriz.
Abi ben bugün bir şarkı attı çok güzel bence olmuş ve bitmiş de lavuk diyor ki aga Haziran.
Atacağım. Oğlum yaza giriş amına koyayım ya.
Ama senin bence her hafta bir şey koyuyor olman lazım.
Kemerini tak.
Öyle yok, öyle bir şey yok aga müzik şeyinde ya.
Algoritmayı yakalaman lazım. Okay. Ben olabilir abi. Düşüncemi söylüyorum. Pek anlamıyorum.
Ya öyle bir sirkülasyon yakalaman imkansız müzikte aga.
Ama şimdi tarz biraz tekno ya. Biraz değil, tarz tekno ya.
Evet.
Yani bunu yazan adam özellikle tekno dinlemek, patlamalık şarkılar yazıp tekno çıktığında tekno olduğunu bilmeden dinleyen milyonlarca insan vardır bence.
<laughs> He.
Yok artık ya. Ne diyorsun oğlum?
Tabii ki.
Ben sanmıyorum öyle bir şey olduğunu.
Ya hayır, şey, şey mi demeye çalışıyorsun?
Anasını ama.
İsmi görüyor, giriyor şarkıya. Aa, teknoymuş bu.
Sigara versene bana artık be çocuk.
Bunu mu demeye çalıştın?
Hayır.
Ne demeye çalıştın?
Evet, demiyorum ben bir şey.
Lan söylesene kim ne demeye çalıştın ya?
Yok, o yanındaki köpek hevesimi kaçırdı.
<laughs> Oğlum çocuk kendi fikrini söylüyor.
Oğlum benim sigaram nerede lan?
Oh! Canım agam benim. Zar zurt patlat amına koyayım.
Sigara nerede aşkım? En son sana verdim.
Ben ne bileyim, ben de değil. Bana
Kaan bir daha söylesene ne demek istediğini.
Aga.
Ha.
Bir şey diyeceğim Kaan.
Özellikle seni aratmadan da dinleyebilecekleri bir tarz yapıyorsun, anladın?
Sen bu halıları halı, halı tasarımlarını
E, evet, evet, aynen. Doğru.
O yüzden süreklilik sağlarsan daha fazla, mesela on beş parçan aktif dinlenebilir durumda olursa
O zamanla olacak bir şey işte, aynen.
ya o evet senin tercihine kalmış.
Ya yok, tercih değil oğlum. Bak gerçekten çıkmıyor, ürün çıkmıyor Kaan.
bilmiyorum, vermedim bana bu
Sıfırdan yaratıyor a**ayım ya. Hani
halı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeşim tatil sitesi.
<laughs> Anlam sitesi. Yeşim benim. Karım.
Amanımın evladı, bana diyorsun küfrediyorsun
<laughs>
En son sen
niye?
Ya
Anama demediğini
sana verdim.
vermedim bana paketli vermedim.
bırakmadım videonun başından beri.
Yok tam bende değil, hani bendeyse artık bende değil.
Namuslu anam benim.
Arkada da kız bunun sigarasını çalmış. Kaan da ona suçlayıcı bir ithaf atamıyor.
Ben aga yolunduğumu fark ettim. <laughs>
<laughs>
Abi çalarsan çıkamam tabii. En yakınımdaki insan bile çalıyor.
Ay.